Profesör Doktor Yavuz AKPINAR bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ardahan'da doğdu. Yüksek öğrenimini bin dokuz yüz altmış dokuzda Erzurum Atatürk Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz seksen dört yıllarında aynı üniversitede Azerbaycan Edebiyatı sahasında asistan ve asistan doktor olarak çalıştı. bin dokuz yüz seksen üçte İzmir Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında İbrahim Bozyel'le birlikte Erzurum'da Türk Dünyası Edebiyatlarını tanıtmaya yönelik Kardeş Edebiyatlar dergisini yayımladı. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde Michigan Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak bulundu, sahasıyla ilgili araştırmalar yaptı. bin dokuz yüz doksan ikide bir yıl boyunca Washington'daki Amerika'nın Sesi Radyosu'nun Azerbaycan servisine her hafta Azerbaycan kültür hayatıyla alakalı makaleler yazıp seslendirdi. iki bin on dört yılında Profesör Doktor unvanıyla emekli oldu. Türk Dili ve Edebiyatı Ansiklopedisi, Türk Dünyası Edebiyatçıları Ansiklopedisi ve T D V İslam Ansiklopedisi'ne Türk Dünyası Edebi Şahsiyetleri hakkında birçok yazı hazırladı. Türk Dünyası El Kitabı, Tanzimat'tan Günümüze Türk Düşünürleri, Azerbaycan Düşünce Tarihi gibi eserlerde bölüm yazarlığı ve editörlük, Dış Türkler Edebiyatı Antolojisi'nde danışmanlık yaptı. Yurt içinde ve yurt dışında birçok kongreye, bilimsel toplantıya katıldı, onlarca bildiri sundu. Akpınar birçok kitap ve makale yayımlamış, yaptığı çalışmalardan ötürü çok sayıda ödül almıştır.